Uğur Derin Dondurucu. Topuklu ayakkabı devam edecek.
Moda Stiletto alışveriş topuklu ayakkabı. Hafta içi her akşam Vaga'da başlıyor.
Kaç yaşında olursak olalım, hayallerimiz de bizimle birlikte büyür. Vakıfbank olarak küçük büyük, hayallerinden vazgeçmeyenlerin tam altmış dört yıldır yanındayız. Ve bu gururu altmış dördüncü yıl kredisiyle paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Uygun faiz oranı ve vade seçenekleriyle altmış dördüncü yıl kredisi Vakıfbank'ta. Vakıfbank, yanındaki güç.
Vakıfbank yanındaki güç.
Neden yenemezler bu ülkeyi bilir misin? Anadolu'dur burası, Anadolu. Ya şiiri bile var.
Bir yanımdan şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş, kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım, yok cihanda böyle eş. Akşam sefasından, ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadolu'yum. Yiğidim, çatıktır kaşım. Bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Yedi oğlum var, biri Aras'tır, bir ucunda Serhat. Bir kızım var Dicle'dir, bir oğlum var Fırat. İşte benim, ben, ben Anadolu'yum. Beni benden ayırmak ne mümkün? Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben dayı, yeğenim, ben eşim. İşte benim, ben, ben Anadolu'yum.
Şimdi anladın mı neden hiç yenilmeyeceğimizi?
In the beginning, we didn't really expect this from Techno Team. Now they're in the finals. Who's going to be the best team in the world? Techno Team is one win away from being the world champion. Techno Team is absolutely winning. They win! They win! I can't believe my eyes. We have a new champion. Techno Team, the new world champion.
The best team in the world.
Yeni Duru Mineral Action Duş Jeli, kilden gelen minerallerle cildinizi derinlemesine temizler, benzersiz bir arınma hissi uyandırır. Gerçekten benzersiz. Yeni Duru Mineral Action Duş Jeli ile cildinizdeki parlaklığın keyfini çıkarın. Duru, gerçek banyo keyfi.
Coca-Cola şekersiz. Muhteşem tadın zirvesi. Hem şekersiz hem kalorisiz.
Bizim işimiz güven işi. Tam yetmiş bir yıldır. Biz Salih amcanın toprağa can veren emeğine güveniyoruz. O bizim yatırımlarımıza. Ayşe'nin geleceği değiştirecek hayallerine güveniyoruz biz. O bizim teknolojilerimize. Ahmet'in bitmek tükenmek bilmeyen azmine güveniyoruz. Ahmet bizim finansal gücümüze. Ezgi'nin daha fazlasını başarmak için duyduğu heyecana güveniyoruz. O da bizim yeniliklerimize. Mehmet Usta'nın sevgi dolu kalbine güveniyoruz. O bizim gönülden yaptığımız işlere. yetmiş bir yıldır gücümüzü güveninizden alıyoruz. Binlerce çalışanımız, yüzlerce şubemiz ve yüksek öz sermayemizle Türkiye'nin gücüne güç katıyoruz. Akbank, güveninizin eseri.
E serisinin en yenisi Vestel Venus E dört. Hem ön hem arka kamerada portre modu. İnci siyahı ve gece mavisi renkleriyle ışıldayan şık tasarım ve beş buçuk inç on sekize dokuz geniş ekran. Karşınızda Vestel Venus E dört.
Moda Stiletto alışveriş topuklu ayakkabı. Hafta içi, her akşam Vaga'da başlıyor.
Yok, bu çocuk yalnız bırakılmaz. Gitsem olmuyor, kalsam hiç olmaz. Nakitim de yok. E ne yapacağım? Ay ne yapacağım? Yani ineceğim kasadan ödeyivereceğim. Bazı şeyler kader kısmet olacağı varsa olur. Merve, Merve. Arabada çocuk yalnız bırakılır mı hiç? Hem biz dün senin telefonuna ne indirdik? Bir uygulama hani, ha? Ay ben uygulamadan falan anlamam öyle teknolojik şeylerden. Yapı Kredi. Al bakalım şu telefonu eline. Yapı Kredi Pay'e plakanı tanımla. Araçtan inmeden hemen öde.
World Card ve T L Kart sahipleri Yapı Kredi Pay'e plakanızı tanımlayın. Siz de Opet istasyonlarında aracınızdan inmeden ödemenin keyfini yaşayın.
Ay bu Yapı Kredi Pay ne zaman çıkmış ayol? Güzelmiş.
Ramazan'da ateş olmadan top patlamaz. Sucuk baharatlı eti ve özel humus sosuyla enfes Sultan Burger sadece on iki yetmiş beş. Yanında çıtır çıtır patatesi, buz gibi Coca-Cola'sı, elmalı tatlısı, suyu ve çayıyla Ramazan'a özel Sultan menü sadece on dokuz doksan beşe Burger King'te. Hadi afiyetle.
McDonald's'ta şov yok, Show Burger var. Nefis köftesi, çıtır soğanı, iki özel sosu ve artizan ekmeğiyle Show Burger. Lezzet Show başlıyor.
McDonald's gibisi yok.
Bayram yaklaşınca bayramlık almaya ihtiyaç var. Uzak yakın demeden büyükleri ziyaret etmeye ihtiyaç var. Bir de tabii sevdiklerimizi hediyelerle sevindirmeye ihtiyaç var. E bayram öncesi bu kadar ihtiyaç varsa Akbank'ta anında bayram krediniz var ama iki bayram arası ödemesi yok. Siz de Akbank'tan kredinizi alın, dilerseniz iki bayram arası ödeme yapmayın, dilerseniz altmış aya varan vade seçeneğinden yararlanın.
Dünürüm İpek Hanım. Hayır, çok severim hakikaten. Ama biraz tez canlı. Emekli maaşım yatınca çocuğuma bir hediye alayım diyorum. Aa, İpek Hanım çoktan götürmüş. Karne hediyesi alayım diyorum oğluşuma. Hop, İpek Hanım çoktan almış.
Anneannem ne almış?
Ya çocuğuma bir harçlık vereyim diyorum. İpek Hanım çoktan vermiş, harcanmış.
Afiyet olsun.
Nasıl oluyor bu iş dedim maaşlar yatmadan. Meğer Akbanklıymış. Akbank'ta emekliler emekli maaşı yatmadan iki gün önce hesaptan para çekebiliyormuş. Taşıdım hemen ben de maaşımı Akbank'a. Aldım oğluşuma hediyelerin en güzelini. Sonuçta ben emekliliğin Akbanklısını severim.
Siz de en iyisi Akbank'lı olun. Mobilden emekli maaşınızı Akbank'a taşıyıp dört yüz elli T L'ye varan hoş geldin hediyesi ve maaştan önce hesabınızdan para çekme fırsatıyla emekliliğinizin keyfini çıkarın.
I am woman, hear me roar, in numbers too big to ignore. No one's
Avokado ve üzüm çekirdeği yağlı yeni Elidor doğanın enerjisiyle saçların kalın ve gür. Güç doğamızda var.
Tuğçe ile Yolla. Pazartesiden itibaren hafta içi her akşamı Vaga'da.